Mor balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Anne masal anlatmaya devam edelim. Bırakıyor sana geliyor. Atasını Anne Barbie'nin hikayesi.
Atıyor. Mor balık kaç kaç kaç.
Ah, bir varmış.
Mor balık kaç kaç kaç. Bir yokmuş.
Hadi seni.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken iki tane arkadaş Barbie varmış.
Hı. Hadi sarılsın birbirlerine. Hadi sarılsın birbirlerine. Hayır öyle değil böyle sarılsınlar. Hayır öyle değil.
Bu arkadaş Barbie'ler
Böyle diğer adını böyle yapmayacaksın. Böyle yapacaksın ve böyle yapacaksın.
birbirlerini çok severlermiş.
Öyle işte.
Arkadaş arkadaş oyun oynarlarmış. Bu Barbie'ler birbirlerinden hiç ayrılmazlarmış.
Hadi top zamanı.
Bir tane de gelin Barbie varmış.
Hadi. Ay, o benim.
Gelin Barbie'nin de arkadaşları varmış.
Oo.
Bunlar hep beraber oyun oynuyorlarmış. Bir tane de kıskanç Chucky bebek varmış.
Sonra da bir tane daha gelin varmış.
Kıskanç bir Chucky bebekmiş. Çok çirkin bir bebekmiş.
Anne bunu.
Çok çirkin bir bebekmiş.
Anne kamerayı göster.
Çok çirkin bir bebekmiş.
Kamerayı göster.
Gösteriyorum aşkım. Çok çirkin bir bebekmiş.
Göster. Buradan da göster.
Barbie'leri kıskanırmış hep.
Göster, göster. Göster, göster. Hadi kamerayı çevir göster bize. Göster.
Evet Umay'cığım seni dinliyoruz. Ne oyun oynuyorsunuz bugün?
Hoppa.
Ne oyun oynuyorsunuz bugün? Ne oynuyorsunuz?
Bugün var oyunu zamanı.
Barbie'lerle mi oynuyorsunuz?
Evet.
Bebeklerinizi uyutalım mı?
Hayır.
Bebeklerinizi uyutalım mı?
Hayır.
Tamam geçti geçti. Geçti. Yok. Hadi bebeklerimizi uyutalım. Hadi bebeklerimizi uyutalım.
Hayır onu uyutmayalım.
Dizelim bebeklerimizi.
Arabası ya.
Bebeklerimizi dizelim hepsini. Oh arabaya bindirelim. Arabaya bindirelim bebeklerimizi. Arabaya bindirelim bebeklerimizi. Neredeymiş Barbie'm benim benim Barbie'm.
Ay ben seninle oynayabilirim.
Neredeymiş benim Barbie'm?
Ben seninle oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin tabii ki. O senin ablan. O senin ablan oynayabilirsin tabii ki. Hadi şuradan bebeklerimizi birazcık dizelim.
Çakıyor.
Bebeklerimiz hep dağılmış.
Yo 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 yo.
Bebeklerimizi dizelim biraz. Bir tane bebek.
Seni götür.
Bebekçik sen şurada dur arkadaşlarının yanına koyacağım tamam mı?
Seni seviyorum.
Bir tanecik kaplumbağa.
Git bakalım.
Kaplumbağayı da dizdik.
Om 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 om.
Bir bebek daha. Bir tane unicorn.
Om.
Aa bir tane maymuş. Pembe maymuş. Pembe maymuş. Bir tane de ahtapot. Bir tane ayıcık.
Bir dakika. Anne bana
Tamam. Şimdi burası hayvanlar okulu. Tavşanı da dizdik. Gel aşkım okul yapıyorum bak. İloş. İloş okulumuza bak. İloş okulumuza bak. Bak okul yapıyorum.
Ben geliyorum.
Ayıcık okulu. Tamam bir şey yok aşkım bir şey yok ağlama bir şey yok.
Baba uyandı.
Bir şey yok hoppa oldu hoppa.
Biraz hadi baba uyandı babaya git.
Hoppa oldu. Hoppa oldu.
Babaya git.
Bebeği de koyduk. Bak burada bir tane konuşmalı köpek var.
Sen neden babama telefonu vermiyorsun?
Bak köpek.
Sen neden babama telefonu vermiyorsun bana?
Merhaba cici köpek. Şarkı söyleyelim mi İloş'la beraber?
Hayır.
Şarkı söyleyelim mi? Cici köpek seninle şarkı söylemek istiyormuş.
Hayır ben şarkı söyleyemem.
Şarkı söyleyelim.
Hayır ben Ben söylerim şarkı sana.
Benle şarkı söyleyin.
Yeah. Na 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 na.
Biz gideriz ay avına. Biz gideriz ay avına.
Anne bak takla atabiliyor.
Biz gideriz ormana hey ormana. Ne yavrum?